Sevgili seyirciler, Bilirsin İşini programımıza hoş geldiniz. Bugün Mersin Mezitli'deyiz. Yanımızda kafe sektöründe faaliyetlerini sürdüren İdris Bey var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz İdris Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Ee, Şimdi ben buradaki misafir hizmetlerimizden e, biraz bahsetmemizi isteyeceğim ama öncelikle sizi tanımak istiyorum. İdris Bey kimdir?
Ben İdris Erdemci, otuz yedi yaşında, e, Siirt doğumluyum. Yıllardır e, bu sektör tarzında işlerle uğraştık. Şimdilik böyle.
Aslında devamlı hizmet sektörünün içerisindeydiniz. Ee, peki burada misafirlerimize vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Buradaki misafirlere verdiğimiz hizmetler şöyle e, dile getireyim. Kahvaltıdan başlıyoruz. Ana menümüz, dünya mutfağının bütün yemekleri hemen hemen bizden mevcuttur.
Hı hı.
Alkolsüz yerimiz var. E, bu Mersin'in yani sıcak ortamında misafirlerimize serin bir ortamda hizmet etmeye çalışıyoruz.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.